İlyas Bey! İlyas Bey! Nereye gidiyorsunuz Allah aşkına?
Toparlandım artık Muzaffer. Gidiyorum. Buralarda daha fazla kalamam. Hem sen çocuklara söyle gelsinler bir an önce yerleşsinler evlerine.
Yok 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 yok. Ben, ben yengemle konuşacağım. Ben yengemle konuşacağım. Zaten zaten biz illaki bir yer buluruz Cemal'le Zeynep'e. Ne olur ne olur yapmayın.
Ha yok gideyim hadi.
Ya yok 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 gitme.
Muzaffer ne yapıyorsun bırak.
Gitme. Ah, ah, ah. Ha, ah, çok özür dilerim ya.
Muzaffer ne yapıyorsun?
Ben bunları bir yıkayayım, ütüleyeyim, öyle getireyim mi?
Hayır, hayır bırak ben gideyim. Hadi yardım et. Hadi. Hakkını helal et Muzaffer.
Gitme sen.
Gitmem lazım. Kal sağlıcakla.
Yok yok. Böyle olmaz. Böyle olmaz, böyle olmayacak. Benim bir şey yapmam lazım.
Ah Zeynep'im, güzel kızım benim. Yaparız eve bir güzel badana boya. Olur tertemiz. Bir de soğuk geçirmeyen pencerelerden alırız, takarız buralara. Hiç üşümezsiniz kışın.
Anne, ya İlyas abiye çok ayıp oldu. Hem biz Cemal'le burada oturmak istemiyoruz.
Aa, yok yok yok, ben kararımı verdim. Burası sizin eviniz olacak, dönmem geriye. Haydi gidelim, çok işimiz var, haydi.
Ya Muzaffer abla bırak beni ya Muzaffer abla. Şu kadına iki çift laf edeyim. Hanım, hanım. Senin nedir bizimle alıp veremediğin ya? Geldin düğünümü bastın anlamadım, kovmadım seni hadi terbiyeden dedim. Şimdi sen benim babamı mı evden atıyorsun?
Senin zengin kocan yok mu?
Alırsın babacığına bir ev, oturtursun onu orada. Aman benden uzak olun, cehenneme direkt olun.
Allah Allah. İki tane de tokat atsaydın bari.
E atarım, senden mi korkacağım ben?
Anne bırak. Ne yapıyorsun?
Onca şeyden sonra gelmiş karşıma bir de bana kafamı tutuyorsun sen, postamı koyuyorsun sen bana.
Yahu bu mevsimde yaşlı başlı adamı dışarı atmışsın. Şimdi de bana neler diyorsun? Asıl sensin terbiyesiz.
Vallahi şimdi seni alırım ayağımın altına.
Ee, uğraşamayacağım ben sizinle be. Babamı arıyorum ben.
Haydi git, bulursun belki onu cehennemin dibinde seni bekliyordur. Tüh, Muzaffer, sen nereye gidiyorsun? Her zaman adamın dibinden ayrılmıyorsun. Ne olacak senin bu halin?
Yeter be yenge ya. Yeter be. Bıktım ben senin dırdırından, vır vırından, her şeye karışmandan. Seviyorum ben İlyas Bey'i, tamam mı? Seviyorum. Bu kadar işte, bu kadar. Var mı bir diyeceğin? Yok.
Baba neredesin ya? Aç şu telefonu ya. Madem açmayacaksın niye alıyorsun şu telefonu? Ah Süreyya abla.
Ne? Ya babamı arıyorum da her yerde gördün mü sen acaba? Yo. İyi ya tamam, Allah Allah.
Neredesin baba ya? Neredesin ya? Allah'ım ne olur burada olsun. Allah'ım ne olur ya.
Efsun.
Babam.
Bak, orası bizim evimiz. Sen vardın. Bahar vardı. Nuran vardı. Bütün bunlardan geriye bu enkaz kaldı.
Ben hala buradayım baba. Ben hala senin yanındayım. Sen ne istersen benim için emirdir. Bütün dünyayı gerekirse ben senin ayaklarına sererim. Yapma böyle. Hadi bak çok soğuk. Gel konağa gidelim, orada konuşuruz ha.
Ölürüm de dönmem oraya. Benim bir tanışım var Mersin'den. Bu gece orada kalırım. Ondan sonra da Allah kerim.
Tamam, konağa gelmek istemiyorsun. Tamam. O zaman ben sana istediğin bir yerden kısmetsizi mi sevdin? Tamam, o dengesiz ganimete rağmen giderim sana oradan ev tutarım ama böyle olmaz babacığım.
Bakarız kızım. Bakarız.
Baba, ben seni çok seviyorum. Benim senden başka kimsem kalmadı. Babamı özlüyorum. Babama ihtiyaç duyuyorum. Ama sen de itme beni. Üzme kendini ne olur, kurban olayım.
Kızım ben de senin başına bir şey gelecek diye korkuyorum. Yine bir şey olacak. Yine cezaevine düşeceksin. Yüreğim ağzımda atıyor.
Benim için korkma. Büyüdüm ben.
Büyümüşmüş. <laughs> Hadi oradan sıpa. Bak sana ne göstereceğim. Korka korka getirip elime <laughs> vermiştin de ondan sonra tuvalete saklanmıştın.
Ay nereden buldun bunu be? Ya bak <laughs> bir insanın bütün dersleri mi kırık olur ya? Müzikle beden eğitimi nasıl kırık olabilir?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.